Selamlar arkadaşlar. Bugün YouTube'da aboneniz olmasa bile veya çok az bir aboneyle nasıl para kazanabileceğinizden bahsedeceğim. O zaman hadi vakit kaybetmeden videoya geçelim. YouTube AdSense. İlk yöntem herkesin bildiği YouTube AdSense. Bu program ile kanalınıza reklam ekleyerek kazanç sağlayabilirsiniz. Ancak 1000 aboneye ve 4000 saat izlenmeye ulaşmanız gerekiyor. Fakat şimdi nasıl aboneniz olmadan para kazanabilirsiniz? Bundan bahsedelim. 1. Shorts gelir modeli. YouTube'un yeni özelliklerinden biri olan Shorts fonu ile kazanç sağlayabilirsiniz. Ürettiğiniz kısa videolarınız yani Shortslar son 90 günde 10 milyon izlenmeye ulaşırsa bu fondan pay alabilirsiniz. Şimdi diyeceksiniz ki neden bu kadar çok izlenme istiyorlar? Öncelikle günümüz insanlarının dikkat süreleri bir balıktan farksız ve siz o insanlara reklam gösteremezseniz YouTube para kazanamaz ve böylelikle siz de para kazanamazsınız. Kısacası YouTube diyor ki bana para kazandır, sana para kazandırayım. Bu yüzden şansın artması için 10 milyon izlenme istiyor. 2. Sponsor bulma. Kanalınızda eğer bir marka ile anlaşma yaparsanız videolarınıza sponsorluk alabilirsiniz. Takipçi sayınız düşük olsa bile niş bir kitleye hitap ediyorsanız markalar size ilgi gösterebilir ve bunun üzerinden güzel paralar kazanabilirsiniz. 3. Süper Chat ve bağışlardan. YouTube'da canlı yayınlar yapıyorsanız izleyicileriniz Süper Chat ve Süper Stickers ile size destek olabilirler. Bu özellik mesajlarının öne çıkmasını sağlayarak daha fazla gelir elde etmenizi sağlar. 4. Ürün satışı. Kanalınız büyüdükçe kitlenize tişört, kupa gibi ürünler satarak gelir elde edebilirsiniz. İzleyiciler sizin logonuzla tasarlanan ürünleri almak isteyeceklerdir ve buradan da çok güzel paralar kazanabilirsiniz. Ama ne yalan söyleyeyim, bunların çoğunu yapmak için az da olsa bir kitleye ihtiyacınız var. 5. Kanal üyeliği. Bazı değerli videolarınızı abonelere özel yapın ve abonelerinize özel içerikler sunarak sadık bir kitle oluşturabilirsiniz. Bu oluşturduğunuz kitleden güzel paralar kazanabilirsiniz. 6. Affiliate Marketing. Affiliate Marketing yani satış ortaklığı programları ile kazanç sağlama. Bir ürünün affiliate marketing linkini insanlara sattırabilirsiniz. Bunun üzerinden komisyon alıyorsunuz. Videolarınıza eklediğiniz affiliate linkleri üzerinden yapılan alışverişlerden çok güzel paralar kazanabilirsiniz. Örneğin Amazon'dan herhangi bir ürünün affiliate linkini koyduğunuzda o ürün satıldığında veya 24 saat içerisinde biri sizin tıkladığı linkiniz üzerinden sizin ürününüz olmasa bile Amazon'dan herhangi bir alışveriş yaptığında siz bundan komisyon alıyorsunuz. Çünkü o ürünün satılmasına yardımcı oldunuz. Sizin sayenizde satıldı o ürün. Evet arkadaşlar, bu 7 yöntemle YouTube'dan para kazanmak mümkün. Faydalı bulduysanız videoyu beğenmeyi, bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Sorularınızı yorumlarda bekliyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.